Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var arkadaşlar. Tam da mevsimiyken çilekli puding tarifi vereceğim. Tarifimize başlayalım. Yarım kilo çileği doğrayıcıdan geçireceğim. Püre haline getireceğim arkadaşlar. Evet, doğrayıcıya boşaltıyorum. Tamamen doğal puding yapımı arkadaşlar. Özellikle çocuklar için kesinlikle deneyin. Evet, püre haline getirdim gördüğünüz gibi. Şimdi tencereye alacağım. Boşaltıyorum. Evet, boşalttım. Süt ekleyeceğim. 3,5 su bardağı süt arkadaşlar. Sütümüzü ekliyorum. 4 çorba kaşığı nişasta. 1 su bardağı şeker. İyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. Ocağa aldım. Katılaşana kadar sürekli karıştıralım arkadaşlar. Topaklanmasın. Evet, orta ateşte pişiriyorum. Bu şekilde karıştıra karıştıra pişirelim. Çok güzel, çok pratik bir tarif arkadaşlar. Evet, bakın katılaşmaya başladı. Evet, katılaştı. Katılaşınca 1-2 dakika daha pişirelim arkadaşlar. Kıvamını daha iyi alsın. Bakın kıvamını aldı bile.
Altını kapattım. Şimdi kuplarımızı alıyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Çok kolay arkadaşlar. 10 dakikada yapabilirsiniz diyebilirim. Çok pratik bir tarif. Tadı da çok lezzetli. Evet, kuplarımızı boşalttım. Pudingin tamamen soğumasını bekledim arkadaşlar, çikolatanın erimemesi için. Üzerine beyaz çikolata koyuyorum. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde koyuyorum. Üzerine de dilimlenmiş çilek koyacağım. Bakın görsel olarak da çok güzel. Çok lezzetli bir tarif. Evet, pudingimiz hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Harika bir tarif. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın rengi çok güzel. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.